Arkadaşlar bugün Doors'a başladık. Ne oluyor lan? E, Doors'ta şu an normal bir Doors'a şeyiydim. Ben izlerken videoyu beğenmeyi ve kırmızı butona tıklamayı unutma. Ve bildirimleri de açarsan yeni videolardan haberdar olabilirsin. Hazırsanız başlıyorum. Allah. Ne, ne, nasıl bir kamera kafamızda? Şey yapamıyorum. Allah. Heh, az önce yapmıştım. Heh. Arkadaşlar bugün Doors'a mı gideceğiz? Ne yapacağız be? Ne yapacağız Allah aşkına? Allah. Treni yakıyorlar lan. Allah ne oluyor? Treni paramparça ettiler be. Ben böyle oynayacağım. Şu an Doors'ta mıyız ya? Bence biz Doors'ta değiliz abi. Birisi mi öldürdü? Allah aşkına beni kim öldürdü ya? Ben şimdi ben sizi bombalamaz mıyım? Oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar. Tövbe. Kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar bugün başka bir Doors'a giydim. Bakın. Başka bir Allah. Dışarısı yağmurlu lan. Lan. Biz... Arkadaşlar. Tövbe oğlum lan. Abone oldun mu? Ne oluyor? Arkadaşlar. Aslında şimdi Doors'a başlamışız. Şimdi Doors'a başlamışız. Şimdi başlamışız. Baksanıza. Çal, çal canım. Cömert. Ah. Tamam buraya gidelim. Ne oluyor lan? Tövbe ya. Allah.
Arkadaşlar ben bundan gerçekten bir şey anlamadım. Biz nerelere gidiyoruz? Allah Allah. Biz en baştan mı başladık? Doğrusu. Ve zıplayamıyoruz. Bekleyin biraz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve biraz şuraya gidelim. Ve arkadaşlar Doors'a başlıyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun, başlayalım. Oğlum çok hızlıyım. Flash hızlıyım lan. Hadi bakalım devam edelim. Hmm, bu Doors, bu Doors mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Burası depoymuş. Kim bana vuruyor? Aa, abi kim bana vuruyor? Korkmaya başladım. İşte arkadaşlar bilmediğimiz yerlere gitmeliyiz.
Abi ben gerçekten korkmaya başladım ya. Biz nereye geldik lan? Bu Doors bitmiyor mu lan? Arkadaşlar bu video da burada bitmiştir. Biraz beklerseniz tekrar girebiliriz. Başka oyuna gideceğiz. Arkadaşlar en son bu oyunda kalmıştık. Bunun partları da olacak dedim. İşte o part geliyor. Hatırladığınızda G T A beş oynuyor yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Şimdi açmam. Acaba şurası ne? Roblox'ta. Hı, tamam oldu. Buraya, buraya giririz. Hayır, buraya girmeyeceğim. Birçoğunu yapmışsınız. Sağlam camları yapmışsınız. Aferin lan sana. Hayır ben. Arkadaşlar şunlarla gidelim. <laughs> Ben doğru düzgün yere atlayamıyorum arkadaşlar. Ben de doğru düzgün al- alışkanlığı var. Böyle gidecekmişiz. Bana yol gösterdi zaten. Hangi tarafa gideceğiz? Bu kız hemen buldu lan. Nereden gideceğiz lan? Uçan aldım lan. Arkadaşlar on dakikada bitireceğiz biz. Wow. Ne ara buldunuz lan? Lan nere ara? Ne? Arkadaş ya. Gerçekten bu imkansız. Allah. Ben bunu denemeye devam edeceğim.
İmkansız kalamarlar. Arkadaşlar bundan ben bir şey anlamadım gerçekten. Arkadaşlar ben onu çizgide yürüyecektim. Çizgide yürünmüyormuş. Canlarım birçoğu da güzeldi. Kafaları karışsın diye yapıyorlar bunu. Oğlum ne ara buldunuz? Ben başka yere atlıyorum. Oo, atladım ha. Arkadaşlar atladım oraya kadar. Ben doğru düzgün yere atlayamıyorum arkadaşlar. Hah, tamam atladım. Ben uzağa atlayabilirim. Orası sanmıştım ya. Benim gittiğim yer da doğruymuş. Demek ki herkese inanmamam lazım. Cama kırdım onlar yanmasın diye ben yanarım. Sonundan zıplayacaktım be. Bir sırayla gidelim arkadaş. Ha? Arkadaşlar gerçekten oyunum kasıyor. Oha. Lan. Ha. Hmm. Ne? Gerçekten mi? Arkadaşlar devam ediyoruz. Ah, ne, nasıl zıpladım? Nasıl zıpladım ya? Hayır arkadaşlar. Hadi bu videoda burada bitmiştir. Abone olduysan videoyu beğendiysen bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.